Büyük zaferler kazanacaksınız. Öyle ki isminiz büyük padişahlarla birlikte zikredilecek. Ancak her zaferin bir bedeli olacak. Kanınız dökülmeden kan dökemeyeceksiniz.
Hünkârım, Acem Şahı mektup yollamış.
Sultan Murad Han, işittim ki kılıç hakkıyla kazandığım topraklarıma göz dikmiş, şark seferine çıkmışsın. Boşuna gayret sarf etmişsin. Tıpkı ataların gibi sen de Acem diyarının zaptına kadir olamayacaksın. İstersen Revan'ı yerle yeksan et. Yak, yık, herkesi öldür. Sanmayasın ki bu zafer ebedi. Nasılsa yarın yine asıl sahibinin olacaktır. Sana tavsiyem bir an evvel payitahtına dönmen. Zira ne Revan Kalesi umurumda ne de Emir Güne.
Şah Safi Revan'ı kaderine terk etmiş bile. Gel Hüseyin.
Hünkârım, tahmin ettiğimiz gibi. Emir Gürniye suikast başarısız olmuş. Zira müzakere için yolladığımız paşalar daha yoldayken katledilmiş.
Sizi bizzat koruyacağım şehzadem. Yeniçeri de her daim tetikte olacak. Emniyetiniz için ne lazımsa yapacaklar.
Âlâ. Zinhar unutma Ferhat Ağa. Hataya yer yok. En ufak aksilikte hepimizin kellesi gider.
Canımız uğrunuzda feda olsun şehzadem. Lakin merak buyurmayın. Sultan Murat'ın zulmü bu gece son bulacak. Ve Allah'ın izniyle siz çıkacaksınız tahta. Bu yüce devleti adaletle idare edeceğinizden şüphemiz yok.
İnşallah Ferhat Ağa. İnşallah.
Acem elçi heyeti gelmiş.
Gelsinler bakalım.
Revan valisi Mirza Tahmasp Kulu Han'ın emri üzerine geldik. Sultan Murad Han'ın huzuruna çıkmak isteriz.
Öyle kolay değil. Bekleyeceksin. Biz emirinin kaçtığını sanıyorduk. Demek buradaymış. Seni de af dilenmeye mi gönderdi?
Emirimiz asla kaçmaz. Ve dahi kimseden korkmaz. Af dilemez.
Duydun mu Hüseyin Paşa? Emir Güne hiç kimseden korkmazmış.
Sultan Murad'ın demir yumruğu tepesine inince görürüm ben onu.
Sultan Murad Hazretleri, beni huzurunuza kabul ettiğiniz için müteşekkirim. Revan valisi nezdinde
Revan valisi. Ben öyle bir vali tayin ettiğimi hatırlamıyorum.
siz yüce padişahımıza saygı ve hürmetlerini iletmemi istediler. Kendileri sizinle anlaşmak istiyor.
Anlaşma yok. Revan Kalesi'nin teslim edilmesi şartıyla Emir Güne'nin ve askerinin canını bağışlarım. Aksi halde kaleyi başlarına yıkarım. Var git emirine olduğu gibi söyle bunu.
Emirimiz kan dökülmesini istemiyorlar. Bu sebeple kuşatmayı kaldırıp payitahta dönmeniz her iki taraf için de en hayırlısı olacaktır.
İnşallah Emir Güne de senin gibi cesurdur asker. Bunca yol geldi. Savaşmadan dönmeye niyetim yok.
Arzunuz savaşmak ise her bir Acem neferi kanının son damlasına kadar Revan'ı müdafaa edecektir. Fakat bilmenizi isterim, Şah Safi yakında büyük bir orduyla gelecek.
Verin şahının mektubunu okusun. O çok güvendiğiniz şahınız Safi gelmeyecek. Revan'dan, askerinden ve dahi kendi kanından olma Emir Güne'den çoktan vazgeçmiş. Anlayacağın asker, yalnız kaldınız. Var git, emirine teklifimi ilet.
Bakalım Emir Güne teklifimi işitince ne cevap verecek? Savaş yapmayı mı seçecek, sulh yapmayı mı?
Bana kalırsa hünkârım teslim olmayacaklar. Lakin direnecek güçleri de yok. Revan Kalesi er ya da geç düşecek.
Hünkârım, en büyük zafer kan dökülmeden kazanılan zaferdir. Emir Güne vaziyeti öğrenince sulh yapmak için yol arayacaktır.
Hünkârım, Nefi kulunuz geldi. Huzura kabulü beklerler.
Gelsin.
Bağışlayın hünkârım. Rahatsız ediyorum.
Hayırdır Nefi, bir şey mi oldu?
Hayretimi mazur görün. Tahmasp kulu Emir Güne teslim mi oldu?
Nereden çıktı bu?
Biraz evvel kendisini otağınızdan çıkarken gördüm. Ben de teslim oldu sandım.
Ne Emir Güne'si? Elçi heyeti değil mi onlar? Yanılmış olmayasın.
Yok paşam. Malumunuz kendisini daha önce gördüm. Sohbet etmişliğim var. Eminim o. Serpuşunda mücevherler olan mavi göz Emir Güne o.
Demek Emir Güne elçi kılığında karşıma çıktı öyle mi? Dediğin kadar varmış hakikaten Nefi. Cesur adammış vesselam.
Ağalar, hünkârımızla görüşmek istiyorum. Mühim bir haber getirdim.
Hünkârımız istirahatteler. Sabah gel.
Sabaha bekleyemem. Mesele mühim. Arz edip çıkacağım hemen.
O vakit kılıcını ve hançerini teslim et.
Cezasını sen keseceksin. Gerekeni yap Bayezid.
Seni hep seveceğim Bayezid. Öldükten sonra bile.
Hünkârım, bağışlayın. Gecenin bir vakti rahatsız ediyorum sizi. Fakat arz etmek istediğim bazı hususlar var.
Şehzadem, Sultan Murad Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Keşke böyle olmasaydı. Lakin bize başka çare bırakmadı.
İçiniz rahat olsun şehzadem. Artık taht sizindir.
İbrahim bile ağlamıyor. Siz niye ağlıyorsunuz? Sakin olun artık. Kimse size dokunamaz. Ben korurum sizi.
Kana bulanmaktan korkuyorum.
Eli kanlı, zalim bir padişah olmaktan korkuyorum.
Zalim olmaktan.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
O vakit küçüktüm. Lakin şimdi anlıyorum.